Çıtır yemeklerden merhabalar. Bugün sizlerle günlerin vazgeçilmez tarifi olan kısır paylaşıyoruz. Öncelikle kabımıza iki buçuk su bardağı ince bulguru alalım ve yavaş yavaş toplamda iki bardak ılık su ekleyerek güzel bir şekilde karıştıralım. Üzerine streç filmle örtüp beş on dakika kadar dinlenip şişmelerini bekleyelim. Sonra üzerine çeyrek çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası dökelim. Eğer elinizde yoksa tamamen domates salçası da kullanabilirsiniz. Ve güzelce karıştırıp elimizle bütün malzemelerin harmanlanmasını sağlayalım. Ve baharatlarımızdan ekliyoruz. Her biri birer tatlı kaşığı olacak şekilde tuz, pul biber, karabiber, kırmızı toz biber ve nane ekledik. Yeşilliklerimizden de dereotu, taze nane, maydanoz ve beş adet yeşil soğan ekleyelim. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Ve son olarak içine yarım limonun suyunu ve yarım çay bardağı nar ekşisini ekleyelim. Tekrar karıştırmaya devam edelim. Artık kısırımızı servis edebiliriz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bizleri beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bize yorum yapmayı unutmayın. Bizleri Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.